Gelecek Partisi Genel Merkez Kadın Politikaları Başkanlığı tarafından yurt genelinde düzenlenen resim yarışmasında dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi. Konya İl Başkanlığı'nda düzenlenen programda konuşan Hasan Ekici, yarışmaya katılan ve hayallerini resme döken tüm çocuklarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum dedi.
Geleceğimize yönelik bir resim yarışması düzenledik ve yarışmaya katılan yavrularımızı bugün buraya davet ettik. İnşallah kendileriyle hem bir tanışacağız hem de sonuçları paylaşıp hediyelerini takdim edeceğiz inşallah.
Konya İl Kadın Politikaları Başkanı Çiğdem Türker de yaptığı konuşmada alanında uzman hocalarımız tarafından oluşturduğumuz jürimiz tarafından da birinci, ikinci ve üçüncü olan resimlerimizi belirledik ifadelerini kullandı.
Jüri üyelerimizden birisi uzman sanat mimarlık tarihçisi Erdal Zeki Tomar Bey'di. Diğeri jüri üyemiz resim bölümü öğrencisi, konservatuvar öğrencisi Recep Efe Ceylan'dı. Son derece güzel bir çalışma yürüttüler, incelediler. Gerçekten hani adil bir seçim olması için özverili bir şekilde çalışmalarını yaptılar ve böyle bir sonuca vardılar. Bu konuda da içiniz müsterih olabilir.
Konuşmaların sonunda yarışmada birinci olan Eylül Elitemiz'e tablet bilgisayar, ikinci olan Beren Büyük Yıldız'a scooter ve üçüncü olan Berranur Eser'e akıllı kol saati verilirken yarışmaya katılan tüm çocuklara kitap seti hediye edildi. Türkiye genelinde tüm il birincisi resimler toplanarak ayrıca genel merkezde sergilenecek.